Bu videoda döngülerle ilgili bir örnek yapmak istiyorum. Örneğimiz birden yüze kadar olan tek sayıları bastıran kodu yazmak. Bunu while, for olarak da göstereceğim. Farklı döngülerde de nasıl yazıldığını dair. Şimdi öncelikle ilk, ilk yazma örneğiyle başlayalım. Integer a diyelim. A'nın içine biri atalım. While döngüsünü kuralım. yüze kadar dediği için küçüktür koyuyorum. Küçük eşittir değil de hemen blok parantezimi açıyorum. Ve cout'la ekranda bu şekilde sayıyı görmek istiyorum. Buradan A'dan başlayacak. Hemen atama arttırmayı da koymayı unutmadan hemen onu da yazalım. Pardon, bu şekilde. Sayı olduğu için ikişer ikişer artması gerekiyor. Şuradaki notumu da buraya hemen alayım. Şimdi burada birden başlayıp ikişer ikişer arttırmayı göstermiş oluyorum. Burada buradaki öncekiden gösterdiğim bu bir arttırmayı gösterir. Yani birer birer arttırmayı. Eğer daha fazla arttırma istersek onu da bu şekilde gösteririz. Ee, burada da tek sayıları istediğimiz için birden başlayıp ikişer ikişer artmasını söylememiz gerekiyor. Doğru algoritma bu. Ondan sonra yüze kadar dedik. While'da bir döngüye koyuyoruz. Burada da sayımızı yazıyoruz ve bir sonraki sayıyı yazması için de virgülle ayırarak sayıları net bir şekilde görebilmek için buraya da bunu ekledim. Eğer böyle yaparsanız boşluk bırakmadan bu şekilde sayılar bir sonraki sayı yani bir, üç, beş giderken bir, üç çok dip dibe olur. Daha net, daha iyi görelim diye ben böyle boşluğu koymak istedim. On, ondan sonra da şimdi de kodumuzu çalıştıralım. İlk örneğimizden bakalım. Gördüğünüz gibi Doğru bir şekilde çalışmış oldu. bir, üç, beşten yüze kadar gitmiş oldu. Ya buradaki boşlukları koydum ben burada işte. Bunlar olmasaydı çok dip dibe yazılmış olacaktı. Şimdi bunu başka nasıl yazabiliriz? Onu düşünelim. Kalan, şimdi kalan operatörünü kullanarak nasıl yazabiliriz? Onu göstereyim. Bu sefer de integer b diyelim. Sonra da while döngüsüne koyalım. Yine aynı algoritma, parantezimi açtık. Şimdi if if'i koymamız gerekiyor. If de şöyle kullanacağız kalanı çünkü diyeceğiz ki if b sayısı ikiye bölündüğünde kal ikiye bölündüğünde kalanı bire eşitse bu şekilde if bloğumuzu da açıyoruz. Ekrana o sayıyı yaz diyeceğiz. Sonuçta tek sayıları ikiye böldüğümüzde bir kalanını verir. Biz de bunu kodlara döktük. Buralar yine aynı şekilde. Ondan sonra böyle sürekli artarak gitsin. Bu şekilde yazmış olduk. Ben bir de şey yapmak istiyorum. Ben şimdi bunlar birbirine karışmasın. Onu göstermeden önce bir çalıştıralım, bir kodumuza bakalım. Doğru yazdık mı? Şimdi bakıyorum. Burada bir sıkıntı yoktu. bir, üç, beş, yedi. Evet. Burada da gördüğünüz gibi üsttekinin aynısını yazmış olduk. Yani kodumuz çalıştı. Ya peki bunları böyle karışmasın. Böyle hepsini kendi bir birlikte görelim yani. Yani birden doksan dokuza kadar, sonra alt satıra geçsin. Yine birden doksan dokuza o şekilde görelim. Onu da bu şekilde yapmamı yazmak yeterli olur. C O iki buraya bu şekilde yazdığımız zaman bir daha çalıştıralım ve görelim. Gördüğünüz gibi daha doğru bir şekilde görmüş olduk kodları. Şimdi de e, başka bir başka başkasını göstermek istiyorum. Başka nasıl yazabiliriz yani? Onda da buraya gelelim.
For'da nasıl olacağını göstermek istiyorum. Bildiğiniz gibi for'da bir sayıyı integer diyoruz. Atamamızı yaptık. Sonra da koşulumuzu vermemiz gerekiyordu. Koşulu da belirttik. Ondan sonra da arttırmayı yazmamız gerekiyordu. Bu şekilde birer birer artsın. Bloğumuzu açtık. Sonra yine de if if'i koyduk. Yine aynı şekilde kalanı bire eşitse ekrana o sayıyı yaz diyorum. C sayısını. Bu şekilde. Şimdi kodlarımızı çalıştırıp bakalım. Evet, bakalım. Burada aynısı oldu. Yani bir sıkıntı çıkmadı. Yine istediğimiz sonucu gördük. For'la da bu şekilde yazarız. Bunu da ben onu da ayrı ayrı net bir şekilde görmek istiyorsak hemen bunu kopyala yapıştırla buraya koyayım ve yeniden çalıştıralım. Evet, düzgün bir şekilde görmüş olduk. Kolay bir örnekten sizlere daha iyi anlamanız için bahsettim. Bir sonraki derste görüşmek üzere.